Neyle başlıyoruz? Gökçek kahve. Televizyonda reklam veremiyoruz. Çünkü para maliyetli bir iş ama Starbucks, Nescafe her gün reklam, her gün reklam, milyon dolarlar harcıyorlar. Yani reklam verdiklerine göre bir şey olsa kanserojen madde alkaloid içeriyor. Kaliforniya, San, San Francisco, Kaliforniya eyaletinde hakimler, savcılar ne dediler? Üzerinde kanserojen olması yazması gerekiyor, yoksa satamazsınız. Ama Türkiye'de her yerde her şekilde satılıyor. Evet, üzerinde kanserojen madde yazmıyor Türkiye'de. Ama satılıyor işte. Neyse. Bizim üretmiş olduğumuz Gökçek kahve bir aslan yelesi içerir. Aslan yelesi mantarının ekstraktı destilasyonla damıtılarak elde edilen özü. Beynin fonksiyonlarını artırır, konuya odaklandırır. Özellik içerir, konuya odaklandırır, hafızayı güçlendirir. Mastik gam içerir, midede oluşabilecek tahribatı önler, gastrit, ülser, reflüye karşı. Laden gülü içerir, mide için. Çakşır içerir. Uzun süre kahve içen insanlar üzerinde yapılan araştırmada kısırlığa sebep olduğu belgelenmiştir. Hem erkeklerde hem bayanlarda. Çakşır bu yan etkiyi giderir. Mükemmel bir ürün ürettik. Çok yakında on biri bir arada diye yeni bir kahve daha üretiyoruz. Saşe şeklinde paket içinde aç, sıcak suyla karıştır, iç, pratik çözüm. O da on bir çeşit ekstrakt içerir. Evet, güzel bir ürün ürettik. Kullananlar hep memnun. Hiç kahve içmiyordum. Şimdi Gökçe kahve içiyorum. Çok memnunum. Dinçlik, enerji veriyor, dinçleştiriyor, yorgunluğu alıyor vesaire. Çok güzel yorumlar var. İsteyenler bakabilir yorumlara.